Fenerbahçe'de Jose Mourinho'dan Kerem Aktürkoğlu transferine onay çıktı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Kerem Aktürkoğlu transferinin kadro mühendisliği açısından doğru bir tercih olacağını belirtti. Jose Mourinho'dan Fenerbahçe adına Kerem Aktürkoğlu kritiği geldi. Deneyimli hoca, yerli kontenjanını da gözeterek Kerem Aktürkoğlu transferinin önünü açtı ve Fenerbahçe tarafından resmi süreç başlatıldı. F E N E R B A H Ç E D E Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U transferi gerçekleşiyor. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun da onayıyla Devin Özek devreye girdi ve Kerem Aktürkoğlu transferi için Benfica ile görüşmelere başladı. Esasen ise Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu transferiyle birlikte yerli oyuncu havuzundaki kadro derinliğini artırmak ve yabancı isim takviyeleri için daha işlevsel bir süreç tasarlamak istiyor. F E N E R B A H Ç E N İ N istediği Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U B E N F I C A Y A veda sürecinde. Benfica yönetimine ayrılma isteğini ileten Kerem Aktürkoğlu, Süper Lig'e dönmeye ve Fenerbahçe'de oynamaya olumlu yaklaşıyor. Milli Yıldız, kulüplerin anlaşmasıyla birlikte Fenerbahçe'ye imza atmaya hazırlanıyor. Süper Lig yolundaki Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U N U N performansı, Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği Kerem Aktürkoğlu, Benfica ile toplamda elli dört maça çıkmış ve on altı gol ile on üç asistlik önemli bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, B E N F I C A Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U için ne kadar bonservis ödemişti? Portekiz devi, Milli Yıldız için on iki milyon euro transfer yatırımı gerçekleştirmişti.